Hala okumadı mı?
Hayır, okumadı.
Sürprizimi görünce çenen açılır.
Oğlum.
Getirin babasının yanına. Söyle babana, önce şu ayetleri, sonra da gençleri şiddete davet eden notumuzu okusun. Yoksa neler olacağını sen benden daha iyi biliyorsun.
Ben sizin istediğiniz yapacak değilim. Ne istiyorsanız onu yapın.
Hayır. Bak şöyle olacak. Senden her istediğimi yapacaksın. Çünkü başka şansın olmayacak.
Babacığım, bu videodan başka şansımız yok. Gözlüklerin yanında mı?
Yanımda evladım.
Güzel. Gir kayda.
Bunu okuduktan sonra babamı serbest bırakacaksın.
İlk uçakla memlekete göndereceğim.
Yavaş yavaş tane tane oku babacığım. Bir daha tekrar etmeyelim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men katale nefsen bi gayri nefsin.
Bir dakika, bir dakika. Bizim istediğimiz ayet besmele ile başlamıyor. Sen başka ayet okuyorsun. Orada ne yazıyorsa onu oku.
Ne istiyorlarsa onu oku babacığım.
Ben sadece ayetleri okurum.
E tamam baba, onu oku.
Fe'izen selâhe şerul hurumu vaktulul müşrikine haysu vecettuhum ve huzihim vahsuruhum vak'ulu lehum kulle mersedin.
Uçak sesinden hiçbir şey anlaşılmadı. Bir daha alacağız.
Ben bir daha okumam.
Söz verdin, sözünü tut.
Hava yollarımız henüz yurt dışı seferlerine açılmadı. Açılınca söz. Polat Alemdar'ın babası Ömer Can'dan sizleri Şedid'e katılmaya davet ediyor. Bunu hemen internete yükleyeceksiniz. Sana da bir kayıt alacağız Polat Alemdar.
Üzülme babacığım. Bunu kimse izlemeyecek.
Aynura, Şedid Ömer Baba ile ilgili bir video yayınlamış. Ben kaynağı bloke ettim. Kaydı size gönderiyorum.
Tamam. Talha ekrana aktar.
Fe'izen selâhe şerul hurumu vaktulul müşrikine haysu vecettuhum ve huzihim vahsuruhum vak'ulu lehum kulle mersedin.
Mr. Key.
Polat Alemdar'la işiniz bitti mi Britani?
Evet, videoyu yayınladık bile.
Birkaç saat içinde
Bütün dünya Polat'ın babasının Şedid destekçisi olduğu haberiyle çalkalanacak.
Bakın Sadık Britani. Polat Alemdar yargılanıncaya kadar planımız başarıya ulaşmış sayılamaz.
Tabii, haklısınız.
Sagir'in intikam peşinde olduğunu biliyorum. Bu yüzden biz Polat Alemdar'ı teslim alıncaya kadar Sagir'i kontrol altında tutmanız gerekiyor.
Ben Sagir'i hallederim. Hiç endişeniz olmasın.
Tekrar görüşmek üzere.
Kaynağın adresini bulabildik mi Erdem?
Maalesef adres saptırılıyor.
Okuduğu ayet ve sure numaraları koordinat olabilir mi?
Kontrol ettim. Bir şey çıkmadı.
Kağıdı Şedid vermiş belli. Ondan bir şey çıkmaz.
Kayıttaki uçak sesini duydunuz mu arkadaşlar?
Ne uçağı?
Sanırım savaş uçağı. Siz uçuşları araştırın. Ben videodaki görüntüleri inceliyorum.
Biz uçuşlara bakalım tekrar.